Selamun aleyküm. Bugünkü testimizde Reis'in iki yüz nokta dört Klas A ve B amfisini test edeceğiz. Testimizi bir kilohertz'te on dört nokta dört voltta yapacağız. Bakalım amfimiz kaç watt verecek. Speklerinde dört çarpı iki yüz yazıyor. Bakalım bizim testten kaç çıkacak. Evet, şuradan sonra bozuyor amfimiz. otuz bir buçuk volttan sonra bozuyor. Bakalım otuz bir buçuk volt, e, kaç watt'a tekamül edecek. Bir de akımını görelim orada. Evet, buradan sonra bozuyor. Ortalama elli amper çekiyor. otuz bir nokta beş çarpı otuz bir nokta beş bölü dört ohm. iki yüz kırk sekiz watt. iki yüz elli watt güç veriyor. Amfinin kasası bayağı ağır. Kalın bir döküm alüminyum bir kasası var. Amfi çok güçlü bir amfi. Yani tam gain açınca amfi kırk iki volt bir güç üretiyor. Ee, kare dalgaya düşüyor tabi. Yani ayarı düzgün yapılmazsa birçok hoparlörü yapa-, yakabilecek düzeyde güçlü bir amfi.